Abim Lego City oynamak istiyor.
Olmaz.
Neden?
Olmaz.
Demir sen ne yapıyorsun burada?
Ne oldu?
Rüzgar'cığım oyun mu oynuyorsun?
Evet.
Demir sen de mi oynamak istiyorsun? Hmm.
Adamın altını kırdım.
Abin oynatmıyor mu oğlum?
Yana drop düştü. Drop'u kolla sen.
Sor bakalım, belki izin verir.
İzin vermezsin.
Sor bakalım.
Abim, ben de oynamak istiyorum.
Efendim. Fortnite mı? Ne?
Şey oynayacağım. Lego City.
Olmaz ama ben oyun oynuyorum.
Biz geldik. <laughs>
Demir hayır.
Hayır.
Niye izin vermiyorsun? Kardeşin de birkaç kere bassa tuşlara. Rüzgar, ne oynuyorsun? Bu oyunun adı ne?
Fortnite.
Fortnite oynuyormuş. Sen zaten Fortnite oynamayı bilmiyorsun ki Demir.
Bilmiyorum.
Evet bil.
Lego, Lego City'yi biliyorum. Abim Lego City oynamak istiyor.
Olmaz.
Neden?
Olmaz.
Duy duy
Bizim böyle
Demir, Demir.
duy duy duy.
ulaşabileceğimiz bir sonuç yok.
Hmm, Rüzgar neyi çok seviyor?
I'm Fortnite.
Fortnite <laughs> seviyor, evet, onu da oynuyor.
Ben oynamak istiyorum.
Hayır.
Demir bir gel, bir şey söyleyeceğim sana. Ona ne diyeceğim biliyor musun?
Biliyorum.
Markete gidiyoruz diyeceğim.
Bir kill alamadık ya.
Markete gidiyoruz diyeceğim. O da oynamak istemeyecek, markete gelmek isteyecek.
Vuramıyoruz ki daha doğrusu.
Nasıl fikir? Çak. Rüzgar.
Efendim.
Biz markete gidiyoruz kuzum. Kendine iyi bak.
Bay bay.
Ne? Gelmek istemiyor markete.
Biz sana küstük.
Tamam mı? Tamam, biz kendimiz oynayacağız. Hadi gel Demir. Demirciğim, bizim oyunumuz Fortnite'tan daha güzel bence. Hadi araba yarıştıralım, ne dersin?
Evet, bu araba.
Tamam.
Bu arabalar.
Tamam oğlum, hadi çak. Görüşürüz.
Görüşürüz.